Evet. Şimdi kepçemiz hazır. altı yüz kırlığımıza bağladık. Romorkumuz da hazır. Buradaki hayvan gübresini tarlalara çekeceğiz. Ondan sonra tarlaları işlemeye başlayacağız Allah izin verirse. Kızlar, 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 fıstıklar. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizler de iyiyiz. Bugün ah yok, biraz yorgunum. Bugün az önce gördüğünüz gibi altı yüz kırlığımıza kepçemizi taktık. Şimdi gördüğünüz, şurada gördüğünüz hayvan gübrelerini tarlaya çekeceğiz. Ondan sonra işte tarla çekme işlemi bittikten sonra da artık tarlalarımızı işlemeye başlayacağız. Hazırlayacağız tohuma. Bu arada kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, beğenip paylaşmayı, atlayarak izlememeye lütfen özen gösterin. Başlayalım.
Evet. İlk romorkumuzu doldurduk. Şimdi tarlamıza dökmeye gidiyoruz. Oo. Evet arkadaşlar. Şimdi burası benim kimyon yeriydi. Şu arka tarafı zaten döküyorum hayvan gübresini. Orada kimyon yeri. Buralarda aşırı T T M bitkisi vardı zaten, diken. Onlar topladıydım. Kurumuş. Şimdi onlar da ara boşluklarda yakıyorum. Çok tehlikeli, çok pis bir bitki bu ya. Gerçekten çok pis bitki. Yani işçiliği gerçekten aşırı derecede zorlaştırıyor bu tiken.
Traktörümüz de burada. Çıkarttık. Könümüzü de arkaya döküyoruz zaten hayvan gübresini. Evet. Çiftçiliğin kaderi böyle. Zor. Ama zevkli, meşakkatli. Ben zevk alarak yapıyorum bu çiftçiliği. Yani yapmak isteyen arkadaşlar da, gerçekten başlayacak olan arkadaşlarımız da varsa tavsiye ederim. Ufaktan başlasınlar. Yani masraflı, çok gideri var ama gelir de var yani. Yok diyen yalan söyler. Allah bereket versin. Bu arada kanalımı da tekrar söylemede yarar var. Abone olursanız, olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Bir de atlayarak izleyemezseniz beğenir, like atarsanız sevinirim. Zaten arkadaşlar herkes arazide çalışıyor. Zaten harman zamanı geldi. Ekim zamanı geldi yani. İkinci kasamızı da yükledik. Uf, bitecek gibi değil. Buradan herhalde bir üç kasamız rahat çıkar. Üç kasa çıkar. İkinci kasamızı da yükledik. Burada şimdi tarlamıza gidelim. Yoruldum. Arkadaşlar tarlamıza geldik. Şimdi buraların da könlemesini yapalım.
Bakın. Arkadaşlar aynı bu tarlada. Dikeni görüyorsunuz değil mi? Bu diken gerçekten bizi var ya kan ağlatıyor, kan. Arkadaşlar Ben şimdi bu hayvan gübresini ekin yani aldı, ektiğimiz alanların en zayıf bölgelerine atıyorum. Yani kuvvetli yerlere gerek duymuyorum. Dördüncü arabamızı attık tarlamıza. Herhalde bugünlük yeter. Şimdi beni zorlayan tek şey kepçeyi söküp daha kepçeyle birlikte kasayı kullanamıyorum. Bu hayvan gübresinde. O yüzden de sök tak sök tak beni bayağı oyalıyor. Bayağı yoruluyorum. Attım. Herhalde bu son, bugünlük son. Yoruldum. Saat de zaten bayağı geçti. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bugünlük işimizi bitirdik. Ta- tarlamıza işte zayıf yerlerimize bir dört kasa falan bir kön çektik. Hayvan gübresi çektik. Şimdi Koçsar'da da ilçede de işlerim var. Onları da halletmem lazım. Vakit geçmeden. Bu bizim köyün içinden geçen Yeşilyurt, Karandere köyü arasındaki grup yolu. Bu grup yolumuz ilçemize bir üç dört kilometre daha kestirme oluyor zaten. Bir yolumuz daha var aşağıdan. Orası yirmi kilometre falan geliyor. Burası on altı kilometre falan geliyor. Yani alıştığıma burası daha hoşuma gidiyor benim. Neden hoşuma gidiyor? Ya sonuçta köylüyüz. Doğayla iç içeyiz. Tarım yapıyoruz. Hayvancılık yapıyoruz. Çiftçilik yapıyoruz. Avcılığı da sevdiğim için böyle ormanları, şu gördüğünüz ormanları geze geze, göre göre manzarası bir farklı, havası bir farklı. Yani yolda öyle bir kötü bir yolu yok. Güzel bir yolu var. Buradan gitmesi benim hoşuma daha çok gidiyor. Şöyle göründüğü gibi buralar Kartallık mevkii var burada. Otluk tepesi burası. Şöyle arazimizi de göstereyim size. Burası Komple bizim köye ait olan bir arazi. Buralar. Bu karşı. Yani arazi olarak geniş bir arazimiz var. Tarla olarak da yani öyle yani orta halli beş dönümden başlar. yüz dönüm, yüz yirmi dönüme kadar tek tarla bulabilirsiniz yani burada olur. Burada tek kalmış bir tane. Ekilecek galiba ama tek kalmış. Güneş de karşıdan vurdu. Şöyle isterseniz size inip buranın bir manzarasını çekmek isterim. Evet. Şimdi arabamızı durdurduk. Burası Özyol. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar. Bu alan keklik popülasyonu bakımından çok güzel bir alan. Ama şu anda keklik yok. Şöyle size buradan bir manzara alayım. Son manzaramı. Ondan sonra kapanışımızı yapalım. Evet değerli arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah kanalımı beğenirsiniz, abone olursunuz, paylaşırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.